Merhabalar. Bazen soruyorum kendime, ben kıskanç biri miyim diye. Bir yanım evet diyor, bir yanım hayır diyor. Yüzde elli, yüzde elli. Bu ara sıra oranda değişiyor. Ya ben kimsenin diyorum malını, mülkünü, parasını, pulunu, evini, apartmanını, ayakkabısını, elbisesini, arabasını bilmem kıskanmam ki parasını. Kıskanmam. Ne, ne, bana ne yani? Yok diyor öbür yanım. Kıskandığım bir nokta var. Ne? Akıllı adamın aklını kıskanıyorsun. Ha, bu doğru. Akıllı adamın aklını kıskandırırım ben. Emanuel Kant, Emanuel Kant diyor ki öğrenilecek felsefe yoktur. Ama felsefe yapmak öğrenilebilir. Hadi gel kıskanma bu lafı. Ben kıskandım. Bu lafı ben niye söyleyemedim? Emanuel Kant'a bir yerden takdir ettim, bir yerden kızdım da. Tanır mı? Tanımam. Yani duydum adını. Bir arkadaşlığım falan yok. Onun gibi İbn-Ül Arabi'yi de kıskandırırım mesela. Bundan da ya neredeyse e, sekiz yüz elli sene önce yaşamış. Demiş ki kainat ya da bu görünen evren, gördüğümüz şey Tanrı'nın aşkın yüzüdür. Ya hayda, bu ne demek? İşte Tanrı e, bir noktada insanlara belirli bir tarafını göstermek istedi. Ben bunu anlamaya çalışırken Spinoza çıktı devreye. E, şey İbn-Ül Arabi doğru söylüyor ama eksik dedi ya, hem aşkın yüzüdür hem içkin yüzüdür. Bir de içkin yüzü çıktı. O ne ya? Tanrı'nın aşkın yüzü olduğu gibi Tanrı dedi aynı zamanda evrenin içindedir. Kendisidir neredeyse. Özüdür, çekirdektir. Geldi anla bunu. E diyorum ki ben bunlar galiba akıllı insanlar mı? Yani tarihin sekiz yüz elli, e, hadi Spinoza'yı da bin altı yüz elli, yedi yüz, dört yüz elli, şeyde Immanuel Kant'a da iki yüz sene öncesinden seslendiğini varsayarsan, e bunlar akıllı insanlar. E ben söyleyemiyorum bunları. Kıskanıyorum arkadaş, ne var? Biz de maalesef Avrupalıları kıskandıracak akıl yok. Kıskanacak. Kıskandıracak akıl da yok. Cümleyi tekrar başa alıyorum. Kıskanacak akıl da yok. Kıskandıracak kadar, kıskanacak kadar akıl da yok. Ya hiçbir şey değilse kıskanın bari adamlar deyin. Ya ne güzel laflar etmişler. Ya da doğru söylemişler. Bu ne güzel laflar etmişler falan eziklik ya da şeylik değildir. Bu bana göre kendini bilmenin, kendini tanımanın öz eleştirisinin, öz eleştirinin püf noktasıdır. Onun için hiç gocunmaca, darılmaca, gücenmece yok. Mesela ben şöyle bir şey düşünüyorum. Hani canlı yayınlar olur ya. Diyoruz ki canlı yayın bu. Nereden anladık?
İşte diyorlar şey e, stüdyoda canlı yayın yapılıyor. Canlı yayın buradan geçiyor, biz ekranda görüyoruz. İyi de kardeşim, canlı yayını biz stüdyodan görüyoruz. Ee, bizim ekranımıza düştüğü zaman görüyoruz. Canlı yayının geldiğini belirli bir frekansta, birer, belirli bir e, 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 ekran üzerinde, şey üzerinde, ses dalgası üzerinde ya da görüntü dalgası üzerinde geldiğini dışarıda çıplak gözle görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Bunu görebilsem ben ya da bunu gösterebilecek bir yeteneğim olsa işte o zaman da başkası beni kıskanır diye düşünüyorum. Ha bu saçma fikir mi? Kimine göre saçma. Ancak şunu unutmayın. Her ispatlanmış fikrin başında bir saçma fikir vardır. Emanuel Kant da öyle demişti. Başına elma düşen Newton da öyle yapmıştı. Yoksa geçen söyledim ben, Arşimet de hamamda tası bulmuş da fırlamış dışarı. Ne kadar saçma değil mi? Keşke ben de öyle bir fikir bulsam da hamam kalmadı şimdi dışarı fırlayacak ama evden e, e, pijamalarımla dışarı fırlasam buldum buldum diye. Saçma değil mi? Çok mu şey oldu, absürt oldu? Olsun. Her doğrulanan fikir absürt fikirlerle başlar. Teşekkür ediyorum.